Hepinize selam millet, benim İrem. Bugün sizin karşınızda gerçekten çok güzel, çok manyak, çok deli bir oyuna karşınızdayım da burada Kürşat var lan. Evet, bugün sizlerle birlikte Weight Lifting Simulator 5 oynuyoruz. Aşağıya oyunun linkini bırakacağım. Gidip oynayabilirsiniz. Evet abi, oyunumuzun amacı burada kas yapıyoruz. Burada büyük abilerimiz var. Bu abiler bizi dövüyor. Adamların gerçekten Strange 300k bile Strange olan var. Şimdi abi burada bunlara karışırsak dayak yeriz. Ha, Kürşat'a bak. Kürşat'a bak. KAS yapmaya çalışıyor lan. Oyda bak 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 bak, gel seni bir tokatlayayım da gör. Bu 218, Allah, bu bunun strength'i çok fazla. Sorry sorry sorry. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Abi yemin ediyorum kas yapan adamları, çocukları dövüyorum, gel. Gel gel gel. Şimdi bak bak bak, yeniden spamlandı bak. Şimdi oyunumuzun amacı kas yapıp rebirth'e çevirmek. Burada gördüğünüz üzere 10.000 strength kasarsanız bir rebirth yapabilirsiniz. Size 1000 gems veriyor, bir de daha fazla strength alabiliyorsunuz. İkincisinde de combat tuşunuz var. Bununla da çocuk adam dövebiliyorsunuz. Bir tanesi görünmez olmuş mesela. Şimdi burada skinsleriniz var. Burada creditsleriniz, kutularınız var. Buradan gems'e kutu alabiliyorsunuz. Mesela bir tane alayım abi, open diyeyim. Mesela bakalım ne çıkacak. 100 gems'i aldım. Şuradan hemen questions çıktı. Yo, purple slime çıktı. Bu ne abi? Hemen şöyle petsler değil, petler de var oyunda. Hemen şöyle skinslerimize bakalım. Skinslerimiz, bir tane questions'ımız var. Bunu kullandık. Bakalım bu neymiş? Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere petleriniz var. Burada rebirth yaparak, gems alarak pet alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere burada çok çok manyak fazla petler var. Kardan adam var. Bir sürü şey var. Aa, anladım. Bakın mesela görmüş olduğunuz üzere üstümde bir tane çıkıyor. Abi şuradaki adama bak lan. Abi Kürşat'la ben yanında gerçekten çok mini minnacık kalıyoruz lan. Oğlum adama baksana. Kullandığı şeye bak sen. Abim bu çok... İnşallah oğlum onun gibi olabilir miyiz lan bugün? Bak bak, Denyapolar var bu adamın. Bu adamın strength'i bizden az neredeyse. Gel gel gel. Allah bizi dövmeye geliyor, bizi dövmeye geliyor. Tamam tamam. Sakince strength kasabiliriz. Burada da statslarınız var. Kaç tane strength'iniz olduğunu, durability yani sağlığınızın, canınızın olduğu, kaç speed'inizin olduğu, kaç ağırlığınızın olduğu yazıyor. Bir dakika lan. Oğlum bu ne? Götün tüm oyunlardan daha büyük. Abi yemin ediyorum var ya. Abi adamlar çok fazla kas yapmış. Şu adam gibi olmak istiyorum ya. Bir de burada Brawl Starting'iniz var. Buradan VS'lere, kafes dövüşlerine falan katılabiliyorsunuz. Ah, kas yapıyorum. Tamam. Burada da store var. Oyunun size çakmak için yaptığı şeyler. 250 Robux vererek 2x strength alabiliyorsunuz. 2x sağlık falan falan speed alabiliyorsunuz. Gems alabiliyorsunuz. Buradan da booster'ınız var. Bu protein barlar size fazladan strength veriyor. Abi yemin ediyorum gel seni tokatlayacağım. Abi adamın peti var. Uzaklaş uzaklaş. Bu adamın var ya, rebirth falan vardır. Bizi şimdi tekme tokat yapar. Şimdi abi bakın burada speed de kasabiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Bak, şu an speed'im 9. Birazdan artacak. Hop. Art bakayım.
Artmadı. Heh, arttı. Görmüş olduğunuz üzere 9.2 oldu. Gerçekten speed kasmak çok zor oyunda. En zoru bence speed diyebilirim. Ama şuradan eğer paranız varsa, bolsanız şuradan direkt şey alabilirsiniz. Boost alabilirsiniz. Abi bak ben şunu döveceğim, gel. Uf oğlum adama bakın lan. Oğlum ne büyüdü. Hepimize tek atar. Sen gel lan buraya. Gel. Uf. KO. Tek attım. Şimdi bak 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 bak, tiplere bak, tiplere bak, bak şu. Oğlum adama bakın lan. Oyundaki adam bu moderatör mü lan? Yürüyor. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bak bana şekil şukul yapma, tek atarım sana ha. Abi şunlara bak ya. Bak bak bak, dövüyorum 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 dövüyorum. Abi canı gitmiyor, canı gitmiyor. Ona vurdukça ben de damage yiyorum. Ne alaka? Uf, birbirlerini 23K vuruyorlar. Kaç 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 kaç. Hemen burada görmüş ol. Bak bak burada tank var. Mesela bakın boyunuzu küçültebiliyorsunuz şuradan hemen. Aşağıda ayarlar kısmı, şurada ayarlar kısmından boyunuzu küçültebiliyorsunuz veya büyütebiliyorsunuz kasınıza göre. Ve bu oyunun kodları var. Bu oyunun kodlarını da aşağıya vereceğim. 3 tane aşağıya kod vereceğim. Oyuna başladığınız zaman o kodları kullanarak hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Abi şurada bir tane sandık var. Bu sandığın amacı ne abi? Speedimiz çok az. Abi bakın görmüş olduğunuz üzere burada şeyimiz açıldı. Şınavımız açıldı. Bunu da yapabiliyoruz ama bu 25 gems falan veriyor. Oo güzel güzel, bu gems falan veriyor. Şu an benim şeyim kaç? Strength'im kaç? Benim şu an strength'im gözükmüyor abi. <laughs> Şuradan bakalım. Strength'im 590, bana bir tane şınav verdi. Bak bak, legend legend. Hey bro. Baba bana vurmaya çalışıyor. Ha, gruba girdiğiniz zaman da 150 gems alabiliyormuşsunuz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kapışacağız lan seninle, gel. Gel. Allah, tek yedik lan. Şöyle hemen tekrardan kas yapalım, gideceğiz döveceğiz adamları ya. Bak bak burada bir tane artistlik yapan adam var bak. Bak görüyor musun? Tank rankını almış, biz daha stripiz. Gel. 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 Seninle bir fight at. Abi tek yedik, bildiğin tek yedik. Aa bak burada monster var oğlum, bunların hepsi bizi deşer. Kaç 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 kaç. KAS yapıp şimdi gel. Gel lan buraya. KAS yaptım, gel. Gel. Yeni yeni pump oldum, gel. Allah kaç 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 kaç. Bak burada uf 11 Games'te aldık. Enayi Games'i. Neyse abi buraya kadar izlediyseniz aşağıya Emirhan Tankol yazabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoya like atmayı unutmayın. Aşağıda yeni açtığım Instagram adresim var. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Discord'da koyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.